Herkese merhabalar. Ben Emine. Köy Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Kış aylarında malum beyaz lahanayı hepimiz çok seviyoruz. Sarmasını bu şekilde, dolması mı desem, topları mı desem beyaz lahana. Artık siz ne derseniz deyin bilemedim ama harika bir tarifle bugün karşınızdayım. Yapımı gerçekten oldukça kolay ve sunumuyla da nefis bir tarif oluyor. Hadi buyurun hemen yapımına geçelim. Öncelikle lahanamızdan yapraklar çıkartmakla başlayalım. Çıkartmış olduğumuz bu lahana yapraklarımızı şimdi şu orta kısmından öncelikle ikiye ayırıyoruz. Şu orta kısmını da alıyoruz. Ve şimdi bu çıkartmış olduğumuz, kesmiş olduğumuz kesimi şöyle bir kase koyup daire çıkartıyoruz. Bu şekilde şimdi hazırlıyoruz. Lahanamızın orta kısmından çıkan şu, özellikle şu kalın sap kısımlarını olabildiğince inceltiyoruz. Tenceremizde kaynamakta olan suyumuzla şimdi şöyle bir tatlı kaşığı dolusu tuzumuzu alıp bu hazırlamış olduğumuz yapraklarımızı sadece sıcak suya daldırıp çıkartacağız hemen. Şimdi iç harcını hazırlayalım. Yoğurma kabımıza 250 gram kadar kıymamızı alıyoruz. Ve bir çay bardağı dolusu yıkamış olduğum pirinçlerimi alıyorum. Bir tane çok ince ince doğramış olduğumuz kuru soğanımızı da alıyoruz. Bir miktar ince kıymış olduğum maydanozu da alıyorum. Baharat olarak ben bir çay kaşığı dolusu toz kırmızı biber, bir çay kaşığı dolusu karabiber ve bir çay kaşığı dolusu tuz kullanıyorum. Üzerine sıvı yağımızı alalım. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Ve bir yemek kaşığı da sulandırmış olduğum salçamı üzerine alıyorum. Ve harcımızı yoğuralım.
Yoğurmuş olduğumuz bu iç harcımızı şimdi 5 dakika dinlendirelim. Harcımızdan kabuklu cevizden biraz daha büyük olacak şekilde toplar hazırlayalım. Şimdi artık o güzel şeklini verelim. Hazırlamış olduğumuz toplardan şöyle ortasına alıp etrafını bir toplayalım. Ne kadar iştah açıcı gözüküyor, öyle değil mi? Ve hemen kenarıya alalım. Ben tenceremize bir miktar su aldım. Benim buhar aparatım olmadığı için ben de bugünkü bu tarifimi bu tür kevgirde yapıyorum. Önemli olan bunları pişirmek ve şimdi sırasıyla alalım. Kapağını kapatıp pişirmeye bırakıyoruz. Allah'ım şunun güzelliklerine bir bakar mısınız? Görünce imrenmemek, yapmak istememek emin olun mümkün değil. Hemen şöyle sizlere iç kısmını da göstermek isterim. Bakalım iç kısmı nasıl olmuş. Hemen şöyle yakından bakalım. Gördüğünüz gibi harika oldu. Umarım bugünkü tarifimi de beğenir ve denersiniz. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın büyümesine destek olursanız çok memnun olurum. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.